Bir PlayStation almaya kafayı takmıştım. Bunu ne kadar çok istediğimi anlayamazsınız. Babama her gün yalvardım. Tek istediğim FIFA on yedi idi. Ben çocukken pek video oyunu oynamazdım. Çünkü hep sokakta futbol oynuyordum. Ama bir gün arkadaşlarımdan birisi P S dört aldı ve içinde FIFA on yedi vardı. O gün hayatımızın en güzel günlerinden biri gibiydi. Alex Hunter ile kariyer modunu görünce of, çıldırdık. Alex Hunter'ı hatırlıyor musunuz? Bazılarınız bunun için çok genç olabilir. FIFA on yedisinin The Journey, Yolculuk adında bir modu vardı. Bu modda Alex adında kimsenin tanımadığı bir çocuk olarak başlayıp büyük kulüplerle anlaşma imzalamaya çalışıyordun. Eğer başarırsan Cristiano Ronaldo gibi büyük yıldızlarla yan yana tünelden sahaya çıkıyordun. Bizim için oyundan çok daha fazlasıydı bu. Televizyon ekranında gördüğümüz rüyamızdı. O kadar çok bağlanmıştım ki. Arkadaşımın evinden ne zaman eve dönsem babama P S dört için yalvarırdım. Çok uslu olacağım, derslerime çok iyi çalışacağım. Ama Türk anne ve babalarını biliyorsunuz. Babam uzun süre sadece biraz bekle, bir iki şeyi halletmem lazım dedi. Ne demek istediğinden tam emin değildim. Ama bir gün okuldan eve döndüğümde mutfak masasının üstünde bir paket vardı. PlayStation şeklinde bir kutuydu. Çıldırdım. Babama baktım ve gerçekten mi diye sordum. O da gerçekten dedi. Açtığımda PlayStation'ın içinde bir sürü oyun vardı. Herhangi bir disk gerekmiyordu. Gerçek olamayacak kadar iyiydi. İçimden dedim ki nasıl yani, babama tek bir oyun için yalvarmak zorundayken şimdi bana yirmi oyun mu veriyor? Babama sordum. Baba, piyangodan para falan mı kazandın? O da iyi bir fiyat yakaladım dedi. Mağazada mı diye sordum. Babam da yok yok pazarda dedi. Sonra benim FIFA'da yolculuk modunun olmadığını fark ettim. Alex Hunter'ı bulamadım. Bazı tuhaf isimler de vardı. Cristiano Ronaldo olmak istediğimde M D White isminde bir kulüp seçmem gerekiyordu. Tekrar babama gittim. Baba, doğru FIFA'yı aldığına emin misin? Biraz garip de bu. O da evet eminim, kapatıp açmayı denedin mi? Dedi. Baba, belki de internettendir. Haftalarca bu şekilde oynadım. Daha önce FIFA dışında başka futbol oyunu oynamamıştım. O yüzden bendekinin farklı bir versiyon olduğunu sanıyordum. Ama bir gün arkadaşlarım da oynamak için bize geldi ve Arda bu ne dediler. Nasıl yani? FIFA işte dedim. Onlar da Arda bu FIFA değil, çakma bu dediler. Ben de hayır ya, futbol oyunu işte bu dedim. Oğlum Fenerbahçe nerede? Bu isimler ne? Babanı kandırmışlar dediler. Hepsi gülmekten yerlere yatıyordu. Ben de onlarla gülmeye çalıştım ama aslında o kadar utanmıştım ki. Bu anı kalbime kazındı ama çakma bir FIFA'm olması umurumda değildi. Ona rağmen seviyordum. Gerçek bir saha, gerçek bir kale ya da yeni bir PlayStation'a ihtiyacım yok. Ben taşlardan yapılmış kale direkleriyle bile mutluyum. Türk zihniyeti böyledir.